Ben futbola şöyle bakıyorum. Şimdi herkese soruyorlar teknik direktörlük, peki örnek aldığınız insan kim diye. Ben öyle bakmıyorum olaya. Ben biraz Fransa futbolu, Almanya futbolu nasıl oluyor, İtalya futbolu nasıl oluyor, İngiltere futbolu nasıl oluyor, onları gidip yerinde görerek, takımları izleyerek ona göre bir sistem oluşturmaya çalışıyorum. Son seyahatimde Fransa'ya gittim. Oradaki UEFA'daki dostluğu, kurduğum bir dostluktan dolayı bu imkanlara ulaşabiliyorsunuz.
Maçına gittin.
Monaco Lyon maçına gittim. Dediğim gibi işte ben Fransa futbolunun hep güce dayalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü baktığınızda bütün futbolcuların bir fizik kapasitesi var. Bunun sebebini öğrenmeye gittim açıkçası ve öğrendiğim şu ki bir futbolcu en az haftada 6 kere fitness'a giriyor. Demek ki bunun bir sebebi var. Bunu gidip öğreniyorsunuz ya da işte Almanya'daki futbol neden bu kadar disipline, sisteme bağlı olduğunu gidip Almanya'da bir iki takım gezdikten sonra öğrenebiliyorsunuz. Veya İtalya'nın neden bu kadar iyi savunma yaptığını veya işte üçlü savunmanın nasıl oynayabileceğini gidip İtalya'nın işte Napoli'sini izleyince antrenmanlarını görebiliyorsunuz. Tek planımda, hedefim de Türk futboluna katkı sağlayacak teknik adam olmak ve bunu da yapmak için tüm gücümle çalışıyorum.